Merhaba değerli arkadaşlar. Bir önceki videomuzda nakil dönemi tercihlerle ilgili dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan bahsetmiştik. O videoyu izlemediyseniz şuradan mutlaka izleyin arkadaşlar. Şimdi e-Okul'dan nakil tercihimizi nasıl yapabiliriz? Bunu inceleyeceğiz. Hadi geçelim. Şimdi değerli arkadaşlar, e-okul meb nokta gov nokta tr'ye girdik. E-okul meb nokta gov nokta tr'ye girdik. Henüz yani giriş yapmadık şey olarak ama e-okul meb nokta gov nokta tr'ye geldik. Şimdi burada değerli arkadaşlar şu yeşil bölüm var bakın. Yeşil bölüm. Burada iki bin yirmi yerleştirmeye esas birinci nakil merkezi yerleştirme, yerel yerleştirme, taban puan ve boş kontenjan bilgileri var. Öncelikle şunu tekrar söylemek istiyorum. Kontenjanlar neredeyse dolmuş, yani yüzde yüze yakın doluluk var. Fakat özel okula geçecekler olabileceği için e, böyle bir sirkülasyon, değişim olacaktır arkadaşlar. Hani böyle hiç olmaz diye de düşünüp kendinizi umutsuzluğa da sevk etmeyin. Ama ya işte çok özel okula geçen olur, ben geçerim, öyle de düşünmeyin. E, teyakkuzda olmakta fayda var. Neyse, iki bin yirmi yılı merkezi sınav puanıyla öğrenci alan ortaöğretim kurumları bakın on Ağustos iki bin yirmi tarihli ilk yerleştirme sonuçlarına göre taban puan ve kontenjan bilgileri için tıklayın diyor. Hani diyorsunuz ya hocam taban puan ve kontenjana nereden bakacağım? Buradan bakacaksın. Bu merkezi yerleştirmeye göre arkadaşlar. Bir de yerel yerleştirmeye göre var aşağıda. Bir şu aşağıda da kırmızı yer bizim tercih yapacağımız yer zaten. Oraya da gireceğiz. Önce şu kontenjana bakalım. Tıklıyorum arkadaşlar. Evet geldi. Şimdi ben fen sosyal bilimler liseleri tercih edeceğim. Nereden edeceğim arkadaşlar? Denizli'den edeceğim. Denizli'yi tıkladım bakın. İlçe tümü dedim. Şöyle tıkladım tekrar. Bakın hemen aşağıda geldi. Orayı kaydırıyorum şöyle. Bakıyorum. Evet. Şöyle. Şimdi bakıyorum. Babadağ Ahmet Nazif Zorlu Fen Lisesi. Kontenjanı yüz yetmişmiş. Boş kontenjan sıfır. Bakın arkadaşlar baktığınızda neredeyse tamamı sıfır olarak, neredeyse değil yani tamamı sıfır gözüküyor şu an mesela Deniz'de baktığımızda. Taban puan bilgisi de var burada baktığımızda. Evet görüyoruz. Hatta yüzdelik dilim olaylarında yayınladı Milli Eğitim Bakanlığı. Yine onu Milli Eğitim Bakanlığı, ben o sayfanın linkini açıklama kısmında vereyim. E, ilgilenirseniz bakarsınız ama buradan bakmanız yeterli şu an. Şimdi burada şuna tekrar söylüyorum. Boş kontenjan yok diye ben burayı tekrar işte nakilde tercih etmeyeyim mi? Et. Neden? Ya mesela burada Ayden çıkıp ya da işte Ahmet Nazif Zorlu Fen çıkıp e, özel okula geçecek olanlar olabilir. O yüzden sen mutlaka yine gönlünden geçiyorsa bunları nakil döneminde yazabilirsin. Hocam bu sınavla yerleştirme sadece. Ee, Yerel yerleştirme, ona da geliyorum arkadaşlar. Bu arada zaten yerel olarak yerleştirildiyseniz e, burada direkt e, merkezi sınavla alan okullara tercih yapabiliyorsunuz artık. Yerleştirildikten sonra arkadaşlar sıkıntı yok. Yerleştirilmeyen öğrenciler için direkt öncelikle yerel yerleştirme yapmamız gerekiyor. Onun için tercih yapmamız gerekiyor. Şimdi burada kontenjanın olmadığını gördük dedik ama biz isteyebiliriz dedik. Ee, bu bizim için bir bilgi arkadaşlar burada e-okulda. Şimdi ben buradan yine e, şu ekrana geliyorum. Şeye bakacağım. Yerel yerleştirme, taban puan, boş kontenjan, buna bakacağım. Tıklıyorum arkadaşlar. Ee, tıkladığımda buna bakmak için bakın dikkat edin. Burada şey geliyor. Yine giriş kodu, T C kimlik no, öğrenci okul numarası vesaire geliyor. Buraya giriş yapacağım ben. Ondan sonra o ekranımızı da göstereceğim. Şimdi değerli arkadaşlar, e, burada kayıt alanımdaki okullara bakıyorum. E, ben Denizli Merkez Efendi için baktım. Siz kendi iliniz, ilçeniz için bakabilirsiniz. Ayrıca yerleştirildiyseniz artık kayıt alanınızın dışından, komşu kayıt alanından da tercih yapabiliyorsunuz. Ama yerleştirilmediyseniz mutlaka iki tanesi kendi kayıt alanınızdan olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Onu zaten önceki videoda söylemiştim. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar yine boş kontenjan olmadığını görüyoruz. Yine burada özel okullara geçenler olabilir. Ee, boş kontenjan oluşabilir. Şimdi şu soru işaretine tıkladığımda Hilmi Özcan Anadolu Lisesi'nin arkadaşlar taban puanını görmüş olacağım arkadaşlar. Bakın seksen sekiz virgül elli sekiz elli dört devamsızlık iki gün demiş. Ee, burada işte sekizinci sınıf yıl sonu, yedinci sınıf yıl sonu, altıncı sınıf yıl sonu başarı puanı. İlk yerel yerleştirmede tercih en son yerleşen öğrencinin yerleşme durumu bu arkadaşlar. Buna göre yerleşmiş. Yani en son yerleşen öğrencinin e, ortalama başarı puanı arkadaşlar seksen sekiz virgül beş bin sekiz yüz elli dörtmüş. İki gün devamsızlığı varmış. Bu şekilde mesela benim de mesela burada şu an benim ortalamam doksan yedi küsur. Yani ben buraya bayağı e, iyi ortalamayla yerleşmişim diyebilirim. Değerli arkadaşlar, yani buradan bu taban puanlara bakabiliyorsunuz. Ama hani bu taban puanlara bakıp e, kendinizi böyle umutsuzluğa da sevk etmeyin. Dediğim gibi özel okula geçenler de ya burada hani umut da vermek istemiyorum ama hani bu olabiliyor. Çünkü önceki yıllarda biz bunu yaşadık. Hani bu yıl olur mu olmaz mı göreceğiz artık. Hani bir de şunu soruyorsunuz, olur mu olmaz mı hocam? Tekrar söyleyeyim, onu zaten bilmemiz mümkün değil arkadaşlar. Bu şekilde yerel yerleştirme için de taban puanlara bakabiliyoruz arkadaşlar. Ve geçelim şimdi tercih kısmımıza e-okuldan.
Şimdi tercih kısmımıza geçmek için arkadaşlar bakın şurada tercih başvuru giriş ekranı var. Buraya tıklayınız diyor. Tıklıyoruz. Tıkladığımızda e, bizim yine burada T C kimlik, öğrenci numara, güvenlik kayıt numarası bize önceden verilmişti. Eğer bunu unuttuysak, bilmiyorsak okul müdürlüğüne başvurmamız şahsen gerekiyor. Bu şekilde öğrenebiliyoruz. Bunları girdikten sonra ekran bize açılmış olacak. Şimdi arkadaşlar giriş bilgilerimi tamamladıktan sonra tamama bastım. Burada yerel yerleştirme tercih işlemleri var. Merkezi sınavlı öğrenci alacak öğretim kurumu tercih işlemleri var. Pansiyonlu okul tercih işlemleri var. Ben yerel yerleştirmede yerleştiysem eğer direkt merkeziden e, yani L G S ile alan okullara nakil talebinde bulunabiliyorum. Ama yerleşmediysem eğer öncelikle yine yerel yerleştirme tercih işlemlerine girmem gerekiyor. Bu üç gruptan da arkadaşlar en fazla üçer tane okul seçebiliyoruz. Tabii ki isterseniz bir tane de seçebilirsiniz. Ya isterseniz nakil talebinde bulunmaya da bilirsiniz. Hani memnunsanız. Ben sadece e, bilgi mahiyetinde paylaşıyorum. Şimdi yerel yerleştirme tercih işlemlerine tıklıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar bak yerel yerleştirme tercih durumuna tıkladığımda henüz tercih yapmadınız. Tercih yapmak için aşağıdaki listeden seçim yapınız. Tercih listenize ekleyiniz diyor. Daha önceden başka bir okula yerleştirildiğiniz, yaptığınız tercihlere yerleştirilmeniz durumunda maddesinde önceki yerleştirmeniz iptal olacaktır. Bu ne demek? Yani siz şimdi daha önceden bir okula yerleştirildiniz ya. Burada tercih yaptınız ve yeni okulunuz belli oldu. Yani A okulundaydınız, B okuluna geçtiniz. B okuluna geçerseniz artık A okulundaki hakkınız yanmış oluyor arkadaşlar. Ama hocam ben B okulunu tercih ettim, geçemedim. O hakkım yine yanar mı? Hayır. Geçemezsen yine A okulundan devam ediyorsun. Bunu söyleyelim. Şimdi meslek eğitim merkezi diploma programı var. Meslek eğitimler için, açık öğretim için bu isteğe bağlı arkadaşlar. Yani bu, bu öyle ekran açılıyor. Yani buna tercih yaparsınız ya da yapmazsınız. Bu artık sizin isteğinize kalmış bir durum. Yani açık öğretim ve mesleki, yani mesela burada tercihlerimi yerleştirmem durumunda açık öğretim kurumuna gitmek istiyorum diyor ama daha nakil dönemleri tamamlamadan bunu şu an işaretlemek zaten çok yanlış diye düşünüyorum. Şimdi buraya geldiğimde arkadaşlar yerel yerleştirme okul tercih listesi açılıyor. Denizli, bakın ilçe tümü, kurum türü tümü, kayıt alanımdaki okullar, listele dediğimde okullar geliyor arkadaşlar. Ben buradan mesela Merkez Efendi'yi listelemek istiyorum yine. Merkez Efendi'yi listeleyeceğim. Şimdi arkadaşlar Merkez Efendi'deki kayıt alanımdaki tüm okullar listelendi. İstersem kayıt alanımın dışına da çıkabiliyorum. Komşu kayıt alanıma da çıkabiliyorum. Ben şu an kayıt alanımdan bakıyorum. Mesela Ahmet Yesevi Anadolu İmam Hatip Lisesi var. Ee, işte Merkez Efendi Gültepe Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi var. Kayıt alanında bunlar. Ee, Hilmi Özcan Anadolu Lisesi var. Mesela ben burada Hilmi Özcan'ı tercihime eklemek istiyorum. Tamam mı? O zaman buraya tercihime ekle diyeceğim arkadaşlar. Hatta orası tam çıkmamış gibi. Biraz ben onu şöyle hemen düzelteyim arkadaşlar.
Ya burada yapacağın iş, bu okulu istiyorsan sen e, tercihlerimi ekle diyeceksin. Yani bu. Yani önceden yaptığımız tercih şeklinin aslında aynısı arkadaşlar. Yani hani e, ilk tercih yaptık ya, aynı o gibi. Fark ne? Orada beşer tane, onar tane seçebiliyordunuz ya. Burada yerel yerleştirmede mesela en fazla üç tane seçebiliyorsunuz. Bir de yerleşmediyseniz arkadaşlar üçü de aynı okul türünden olamaz. Ama yerleştiyseniz üçü de aynı okul türünden olabilir. Kayıt alanı, kayıt dışı olabilir. Yani yerleştiysen sorun yok. Milli Eğitim yerleştirmeye çalışıyor arkadaşlar sizi bir okula, yani öyle söyleyeyim. Tamam. Yani buradan buna baktık. Merkezi sınavlı alanlara bir nakil isteyelim bakalım nasıl olacak. Şimdi değerli arkadaşlar, merkezi sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurum tercih işlemlerine geliyoruz. Yerel yerleştirme yapmak durumunda değilsin yerleştiysen. Direkt merkeziden de nakil talebinde bulunabilirsin. Tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Henüz tercih yapmadınız. Yine burada bir uyarı geliyor. Henüz tercih yapmadınız. Tercih yapmak için aşağıdaki listeden seçim yapınız. Tercih listenize ekleyiniz. Daha önce başka bir okula yerleştirildiniz. Yaptığınız tercihleri yapmanız durumunda maddesi gereğince önceki yerleştirmeniz iptal olacaktır. Genelde öğrencilerimizin korktuğu şey bu. Yani hocam ben bunu gördüm. E benim hemen nakil istersem öbürü iptal mi olacak? Ya öyle bir şey yok. Sen nakil istersen, o istediğin okula gidersen o zaman iptal oluyor. Gidemezsen senin o hakkın orada duruyor. Zaten sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Sen nakil istediğin okula gittin. O zaman zaten otomatik olarak oradaki başka bir kişiye açılmış oluyor. Ama gidemezsen kimseye açılmaz ki zaten. Hani o şekilde işliyor sistem. Ben burada Fen ve Sosyal Bilimler Lise, bugün şey çıtayı bayağı yüksekten gidiyoruz. Fen ve Sosyal Bilimler Liseleri tercih listesine geldim. Denizli e, ilçe tümü listele diyorum arkadaşlar şöyle hemen. Bakın listelendi, listelendi. Buradan ben bakıyorum işte da, Baba'da Ahmet Nazif Zorlu Fen Lisesi. Tercihlerimi ekle diyorum. Nakille bunu istiyorsam. Ya da Denizli Merkez Efendi Aydem Fen Lisesi. Nakilime ekle diyorum. Tercihime ekle diyorum yani. Ee, burada kontenjanlar bakın sıfır olması, tekrar söylüyorum. Yani tercihinizi eklemeyeceğiniz anlamına gelmez. Yani bunu sonuna kadar kovalayacaksınız. Bu nakil döneminde eğer istiyorsanız, gittiğiniz okuldan memnun değilseniz ya da şartları zor, memnunum ama hocam daha iyisi olsa diyorsanız e, bu şekilde şartları zorlayacaksınız arkadaşlar. E, yani şey de bilemeyiz. Yani kaç öğrenci özel okula geçer e, ya da nasıl bir değişim olur onu bilmemiz arkadaşlar açıkçası mümkün değil ama önceki yıllarda bu tarz değişimler e, söz konusu olabiliyordu. E, bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Buradan bu tercihlerimi ekle dediğimizde de e, merkezi sınav puanınızla nakil talebinde de bulunmuş oluyorsunuz. Yine üç tane en fazla tercih hakkınız var. İsterseniz bir tane de yapabilirsiniz. Bunu kendi ilinize, ilçenize de uyarlayabilirsiniz. Burada bir de pansiyonlu okul için var arkadaşlar. Ona gelelim. Şimdi pansiyonlu okul tercihinde bulunmak istiyorsak da buradan bulunuyoruz arkadaşlar. Yani bu da diğerleri gibi aynı. Buradan da en fazla üç tercihte bulunuyoruz. İstemiyorsak bulunmuyoruz arkadaşlar. Yani burada şu an istemiyorsanız bulunmuyorsunuz. Nakil yani zorunlu bir şey değil. Buraya tıklıyorum. Şimdi pansiyonlu tercih ekranına geldiğimizde arkadaşlar burada Denizli'den ilçe olarak ben Pamukkale'yi seçiyorum.
Seçtim. Sonra listele diyorum tüm kurumları. Şimdi bakın pansiyonlu olarak yerleşebileceğim okullarda geldi. Burada iki tane okul açıldı. Kayıt alanı dışında zaten pansiyonlu da. Ee, yani bu arkadaşlar böyle artık sona doğru aşamalardan. Yani siz merkezi sınavla yerleşmediniz. Yerel yerleştirmeyle yerleşmediniz. E ne yapayım ben pansiyonluyu tercih edeyim diyebilirsiniz. Ya da pansiyonluya gitmeyecekseniz yine yerel yerleştirmeden tercih edersiniz. Pansiyonluyu hiç tercih etmezsiniz. Ee, en son yine e, komisyona başvurabilirsiniz gibi e, rehber öğretmenlerinize de mutlaka arkadaşlar bu konuları danışın. Rehber öğretmenlerinizden bilgi alın. E, bunları bir de tercihleri yaptıktan sonra okul müdürlüğüne onaylatmanız gerekiyor arkadaşlar. E, mutlaka okulunuzla da irtibatlı olun arkadaşlar. E, herhangi bir ortaokul müdürlüğü de İmam Hatip Ortaokul Müdürlüğü de olabilir bu arada. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ayrıca ayrıca e, kayıt otomatik olarak yapılıyor. Fakat açık öğretimdir, işte mülakatlı okullardır, yetenek sınavı alan okullardır. Onlar da yine kayıt şartlarını vesaireleri takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de okulunuzu arayabilirsiniz. E, işte hani nakil başvurusu yapın yapmayın. Okulunuzu e, arayıp bilgi de alabilirsiniz bu konuda. Değerli arkadaşlar, burada e-okuldan nakil işlemleri nasıl, tercihler nasıl yapılacak bunu gösterdim. Değerli arkadaşlar, önceki videomuzda bu nakil döneminde dikkat etmeniz gerekenlerle ilgili o videomuzda mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Şuradan mutlaka onu izleyin. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Çok faydalı bir video oldu. Onu da izleyin. Ee, bu zaten e-okuldaki tercih ilk tercihinizin yapıldığı gibi benziyor. Yerleştiyseniz daha esnek bir şekilde e, tercih nakillerinizi, nakil tercihlerinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.